Evet, bu sıcak hava dalgasından, mevsim normallerinin bu dönem için üzerinde olan havalardan, geçmiş dönemde altında olan hava sıcaklıklarından biz pek de bir şey anlamıyoruz. Şimdi uzmanına soracağız. Meteoroloji uzmanı Levent YALÇIN bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Kenan Bey teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun, iyi akşamlar. Şimdi yaz aylarında bu elli dereceler normal mi, o tartışılır. Pek geçmişte gördüğümüz bir tablo değil ama e, baktığımızda Güneydoğu'da belki böyle yoğun bir hava sıcaklığı var. Ama biz bundan çok kısa bir zaman evvelinde, daha geçtiğimiz hafta İstanbul'da bir sel felaketinde gördük. Keza Ankara, Karadeniz'de de benzer tablolar var. Şimdi bölge yaz ayında ama adeta mevsimler karışmış durumda. İlkbaharı neredeyse görmedik desek yeridir gibi duruyor. Biz nereye gidiyoruz? Nasıl bir hava dalgasının içerisindeyiz? Bundan sonra hava sıcaklıkları Türkiye için neleri gösteriyor?
Tabii öncelikle şunu belirtmek isterim. Nasıl ki deminki haberinizde Arjantin'den kar görüntüleri gösterdiniz. Ee, yarı kürenin bir tarafı kış iken bir tarafı yaz oluyor. Yine sıcak hava ve soğuk havanın dağılımı da e, yarı kürelerde e, bir sıcak hava bir soğuk hava gibi böyle bir sinüzoidal eğri düşünürsek bir yerde mesela e, sinoptik model dediğimiz çapı dört beş bin kilometreleri bulan modellerde, yani Avrupa e, halkın anlayacağı şekilde söylersek Avrupa kıtasında yüksek sıcaklıklar olduğu zaman bizim yurdumuzda da kuzeyden esen rüzgarla beraber serin hava kütlesi oluyor. Ne zaman ki Avrupa serin havaya e, kavuşacak, yani kuzeyden inen hava Avrupa'da etkili olacak, o zaman da Türkiye'ye e, Afrika üzerinden gelen veya Basra üzerinden gelen sıcak hava etkili oluyor. E, bu şekilde bir döngü söz konusu atmosferde. E, bu genel tariften sonra e, yurdumuzun da hali hazırda Basra'dan gelen e, sıcak havasını sadece Güneydoğu Anadolu bölgesinde sizin de söylediğiniz gibi kırk kırk beş derecelere ulaşan sıcaklıklarla hissediyoruz.
Hı hı.
Ancak iç batı ve kuzey kesimlerde Avrupa'daki sıcak havanın baskılamasıyla beraber kuzeyimizden gelen serin havayı alıyoruz. Nitekim iç batı ve kuzey kesimlerde ardımızda kalan bir buçuk aydır neredeyse e, bol sıcağa kavuşamadık. Mevsim normallerinin altında bir sıcaklık beklentimiz gerçekleşti hep.
Hı hı.
Önümüzdeki üç dört gün boyunca da hem aynı zamanda hava tahmini de aktarmış olayım.
Tabii.
Ee, önümüzdeki üç dört gün boyunca da kuvvetli kuzeyli rüzgar almaya devam edeceğiz. Bu da sıcaklıkları normallerin altında tutacak iç batı ve kuzey kesimlerde, tekrar ediyorum.
Hı hı.
Ee, Doğu Karadeniz'de de yağışlara sebebiyet veriyor. Ee, bahsettiğiniz e, İstanbul'u etkisi altına alan sele sebebiyet veren yağışlar ise aslında meteorolojik okuryazarlığı da yerleştirmek adına özellikle bilgilendirerek söylemek istiyorum. Yaz yağışlarında biz şiddetli e, miktarları kısa sürede alıyoruz. Dolayısıyla bunlar e, mevsim normallerinde gerçekleşen yağışlar. Tabii ki sıcaklığın çok fazla olması yer seviyesinde ve üst seviyelerde de soğuk havayla karşılaşmış olması bu yağışın şiddetini, yani kısa sürede çok miktar bırakmasını olumlu yönde, pozitif yönde etkileyen bir durum. E, bu konuyu da açıklığa kavuşturmak isteriz.
E, ancak e, Avrupa menşeili haber ajanslarından gelen kavurucu sıcakların baskın olması henüz ülkemiz için geçerli bir durum değil.
Hı hı.
E, Portekiz'de biz de takip ediyoruz. kırk yedi derecelere ulaştı. Yine heat wave diye sıcaklık dalgası uyarısı İngiltere'de Met Office tarafından ilk kez veriliyor. Bunu da takip ediyoruz. E, ama oradaki sıcak hava henüz Avrupa'yı etkiliyor. Bize gelmesi için bir dört beş günlük süre var asgari olarak. Onda da e, kuzeyimizden gelen serin havanın etkisini kaybetmesi koşuluyla ancak e, kavurucu sıcaklar e, Türkiye'nin iç batı ve kuzey kesimlerine ancak gelebilecek diye söyleyeyim.
Hı hı. Yani aslında bir haftalık periyot içerisinde keza kuzeyde o serinlemede bir değişiklik olursa biz kavurucu sıcaklarla karşı karşıya kalacağız. Yoksa çok da endişelenecek bir durum yok gibi anladım ben.
Güneydoğu'yu hariç tutarak öyle söylemek çok mümkün önümüzdeki dönem için.
Hı hı. Peki. E, kuraklıktan da bahsetmek istiyorum Levent Hocam. Çünkü geçtiğimiz özellikle son iki sezondur bununla ciddi şekilde başımız ağrıdı. Bir kuraklık tehlikesi Türkiye'de acaba söz konusu olabilir mi diye de hep soru işareti olarak hafızalara kazınmış durumda. Son dönemde yağışları konuştuk. Onun öncesinde mevsiminde ciddi şekilde bir kar yağışıyla da karşılaştık. Önümüzdeki dönem içerisinde konuşacak olursak, bu yazı baz alacak olursak nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalırız ya da gelecek yıllarda bir kuraklık tehlikesi söz konusu mu?
Ee, Kenan Bey, öncelikle şu tanım üzerinden gitmek isteriz. Ee, hali hazırda benim Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeki görevim de hava tahmini. Dolayısıyla meteoroloji uzmanı olarak da siz e, lanse ettiniz. Meteoroloji ile iklimi bu anlamda fazla karıştırmamamız lazım. Bu kuraklık meseleleri ve hidrolojik etütler, hidrolojik değerlendirmeler biraz daha iklim bilimler, bilimcilerin ve hidrolojistlerin görev tanımına giriyor.
Hı hı.
Ama tabii ki bizler de meteorolojist olarak meteorolojiden kastımız da hali hazırdaki durum ve önümüzdeki on günlük periyottaki yapılacak hava tahminleri meteorolojinin kapsamında. Biz biraz daha buradaki benim sıfatım hava tahmincisi. Dolayısıyla e, tabii ki geçmişte gerçekleşmiş ekstrem ve e, yağış miktarı gibi e, meteorolojik istatistikleri tabii ki takip ediyoruz. Bu senede nitekim yurt genelinde e, Akdeniz'i hariç tutarsak bol yağış aldığımızı söylemek mümkün. Özellikle İç Anadolu Havzası'nda, e, Konya'da dahil olmak üzere özellikle Ankara'da e, baraj seviyelerinin yüzde dokuzlardan yüzde otuzlara kadar geldiğini görüyoruz. Haziran ve Temmuz ayları Ankara'nın yağış ayıdır, yani su toplama ayıdır. E, onda da oldukça cömert davrandı atmosfer Ankara için mesela. E, Bu kapsamda biz biraz daha değerlendiriyoruz tahminlerimizi. Ee, sorunuza ancak bu şekilde cevap verebilirim.
Tabii en azından kısa vadede bizi tehlikeye düşürecek bir şey beklenmiyor.
Diğeri biraz daha bizim e, görev tanımımızı aşan bir boyuta geçiyor.
Peki Levent Hocam, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için. Çok sağ olun.
Rica ederim efendim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Meteoroloji uzmanı Levent Yalçın'la birlikteydik. Önümüzdeki süreç içerisinde en azından kısa vadede Türkiye'yi nasıl bir hava bekliyor? Buna ilişkin detaylı bir değerlendirme almış olduk. Kavurucu sıcaklar için Güneydoğu dışında pek de fazla tedirginlik olacağını ifade etmedi Sayın Yalçın. Biz de bunu tekrar yinelemiş olalım çünkü önemli. Devam edelim.